Arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizinle birlikte kahraman yol diyelim. YouTube'u bırakmıştım. Şimdi herkese yardırıyordum, çakıyordum falan. Adım bir zamanlar bıraktım. Şimdi bırakması sebebim üçün ve bazı insanlara diyeceğim. Bugün kankamla birlikte Roblox oynuyoruz ve bunu eleştireceğim. Tek Roblox yok da bugün YouTube'u niye bıraktığımı da falan hepsini söyleyeceğim. Arkadaşlar, bugün niye bıraktığımı söyleyeyim. Ee, arkadaşlar hmm, biliyorsunuz ben eskiden herkese çok fena yardırıyordum küfürlerim. Sinir. Hepsi sinir yüzünden. Can Çalar yüzünden falan hepsine. Benim ilk düşmanım, yani ilk böyle nasıl diyeyim tanındığım, böyle göründüğüm, üze sayıldığım kişi Can Çalar karşı olmuştu. Piçi zaten pe, pis kesim geliyor. Çok piç adam. Çok piç kurusu. Yani böyle bu kadar da olmaz be abi. Bir adamlığı olar bir insanın. İnsan adamlığı olar. Bir erkekliği olur abi. Sen nasıl bir Minecraft efsanesiyim. Codman hazırım. Gel seninle savaşacağım. Bu kadar diyecek cüret de edecek birisi misin oğlum sen? Piç. Veya siktir git, kendine çeki düzen ver. Tam böyle olmuyor. Böyle olmuyor. Tabii git erkek gibi ol ya. Erkek ol ya. Oğlum sen çocuk gibi ne? Burada aslında hepimiz çocuğuz ama arkadaşlar mesela biri var e, Azeri'nin serious. Biri var p, p, mal mal hareket, çocuk gibi hareket. Mesela Can Çalar gibi çocuk abi ya. P B amına koyayım P B. Ben efsaneyim. Abi efsanesi bir, bir yapı yapıp da başka bir bok edemiyorsun. Piçsin ya. Ne bileyim Boralo senin için geliyorum. Böyle, eskiden böyle bir videosu vardı. O videosunu sildi. Neydi lan onun adı? Bakayım. Ha ha ha. Bu, şimdi Boralo eğer bana cevap yazmazsan seni geber öldüreceğim. Giant Alex'i öldüreceğim. İki videosundan sonra arkaya şarkı koymuş. Diyor ki <laughs> Boralo bana cevap vermedi. Giant Alex'i öldürüyorum. <laughs> Abi siktir git ya. Bir siktir git ya. Çocuk musun sen? Piç. Bir geri zekalı.
<laughs> Evet, şimdi ikinci düşmanımıza galiba geçiyoruz gibi geldi bana. Şu ikinci düşmanımız Tatlış Pony. Tatlış Pony niye kızgınım? Arkadaşlar bu arada bana abone olan arkadaşlarımız varsa yorumları ben yazsınlar. Ben onları ben yazanların hepsine e, gelen videoda göstereceğim. Ve kağıtta isimlerini okuyacağım. E, belki shorts'a o ya, videonu yaptım. E, böyle diyeyim. E, kendine fake hesaptan abone olan Tatlış Pony veya Tatlış Pony'nin bir ta, Tatlış Pony Tatlış her şey sözler falan karıştı biraz. Tatlış Pony arkadaşlar böyle söyleyeyim size. E, bir hesabı vardı. Yani ismi bu. Ve onun bir tatlış e, Z ve onun ailesi falan diye bir hesap vardı. O hesabı konuşmuyorum. Tatlış Pony hesabından konuşuyorum. E, Tatlış Pony hesabına mesela e, büyük e, büyük bir şekilde e, nasıl abi kankam çıktım lan. Evet çıkmış. Evet tamam ona takıldı da onu göre oynamıyorum. Parkuru. Ha, neyse. Tatlış Pony kendine fake hesaplardan abone olan piç, şerefsiz, orospu çocuğu. Sana abi tamam da altmış altı abonelik kanalından senin ne kadar takipçi fanın olabilir? <coughs> Ne kadar fanın olabilir? Hiçbir zaman o kadar senin fanın olamaz. İki fan. Maksimum iki fan. Sen nereden bu bokunu çıkarıyorsun tatlış beni? Gel doğrusunu çıkar diye diyelim. Bokunu çıkarıyorsun tatlış beni. Sen, sen git bir adamlığını yaşa be. Ya bu kadar da piç olmaz ya. Bir adam çocuk musun, velet misin? Pe gelmiş diyor ki abi kız olan bu kadar da olmaz be. Ya piç, ananı sikim piç. Oğlum sen gelmiş diyorsun ki ben ağlıyorum. Çok üzgünüm. Ben neresi üzgünsün ya? Normal hayatını yaşıyorum. Gidiyor fake hesaplardan kendine abone yok. Ben biliyor musun nereden tuttum fake hesaplardan kendine abone olduğunu? Ben ben abonelikten çıkıp yine de abone oldum. Pek bakayım ismimi çekiyor mu diye. Bakayım hakikaten. Abi ismimi çekmedi. Yani hakikaten bakayım gerçekten ismimi çekiyor mu bir insanlar? Çekmiyor. İsmimi çekmedi. Ben de bunu bildim ki kendine abone oluyor. Ve çat çut. Şöyle de bir şey oluyor. Ya abi gece saat dokuzdu bir zaman Tatlış Pony gelmiş bana diyor ki camideyim. Ya abi saat dokuzda adam camide mi? Ben hatırlıyorum da hiçbir zaman görmedim bu arada. Ben bilmiyorum. Saat dokuzda adam camide mi oluyor? Gece saat dokuzda. Gece saat dokuzda. Kim camide ne yapsın ya? Cami galiba diyelim. O zamana kadar belki kapalı olur. Belki diyor.
Ve, ve anlamadığım bir şey var. Tartışma sen gece saat dokuzda Çami'de ne işin var? Ha? Hayır, ne işin var? Ne iş? Ne alaka o? Amına koyayım ya. Ben ise yalan söyledim ya malum buradan. En yani en sevmediğim isme geçiyoruz. Bunu çok da geçmek istemezdim ama. Yani tahmin ediyor musunuz? Ben bununla aslında barıştık dediğim adamla. Ben niye, niye korkaklıklar yap bahsedeceğim. Ee, düşündü zaten P T oynar. Pavi bak. Gelmiş bana e, mesela ben onunla ilk tanıştığım zamanlar Tatlış Pony sayesinde oldu. Biz Tatlış Pony ile ben sohbet edince bu karışıyordu. Bilmiyorum, sevgilisi falan zannettim. Baktım e, bu benim arkamdan konuşuyor. Ben buna biraz küfür ettim ki sen kimsin, sana ne amına koyayım falan. Sonra bu başladı benim tartışmanın karşısında benim arkamdan konuştu. Ben de bir dedim zaten tartışmayı beni sattı. Ben yani Y T on diye karşı. Ben de kafamısını bıraktım onu zaten. Çok da alakadar etmedim ben. Tamam, etmedikten sonra da bir şey oldu diyebiliriz. Ne oldu? P, e, biliyorum zaten çok da e, başladım P T bana böyle nasıl diyeyim bir geri zekalı geri editler yapmaya başladı. Pişin olması. Piç geldi bana başladı e, edit yapmaya gerizekalı. Edit yaptıktan sonra ben buna biraz kızdım. Başladım buna küfür etmeye. Ben de shorts'tan videolar paylaştım. Bu bana bakıyorum salak salak editten, editler, editte ne oldu belli değil amına koyayım. O derece edit paylaştı. Hemen sen bir bok malum olmuyordu editlerim. Zaten üç yüz dört yüz izlenme falan. <laughs> Başka izlenme kadarısı da yoktu. Tamam. İzlenmeyi boş ver. Zaten biz burada arkadaşlar izlenmeden konuşmuyoruz. Gidelim piçliğinden konuşuyoruz. P T e, ne bileyim. Şimdi sen gidip de ben bu, bu videomdan P K'si alıp da bir edit yaparsan sen piçsin, orospu çocuğusun. Biliyor musun niye Y T? Bir Y T önce sen her zaman bak beni Discord'da çağırıp da erkek gibi konuşuyordun. Sadece sen arkadan edit yapan, yani tatlış bunu mesela arkasından konuşan, e, senin kitlendeki insanlar bana e, sıfır nokta sıfır yaş diyor. Abi sıfır nokta sıfır yaş ne ya? Yemin ya bunun kitlesi çocuk amına koyayım. Senin kitledekiler yemin tamamen çocuk ya. Benim kitledeki insanlar benim videomu izleyip çıkıp diyorlar. Senin gibi piçlik yapıp da ben sıfır nokta sıfır yaş demiyorlar. Ha, tamam, bu arasında çıktım.
E, senin kitledeki insanlar benim dediklerimi anlayamayacak kadar piç orospu çocuğu insanlar. Ben videolarımda çektiğim zaman öyle orospu çocukluk yapıyorum. Ben gidiyorum adam gibi sözümü diyorum. Yok sizin gibi de böyle geri geri zekalı laflar söylemiyorum. Veya sizin gibi geri zekalı, geri zekalı boş ver. Önüm, önümden, sağımdan, solumdan, benim önümden geri laflar da söylemiyorum. Tabi sizin kadar olmadığım için. Tabi sizin kadar olmayı boş verdim. Sizin kadar olsam ben bunu bunu da yapmazdım be. Kılını sikerim sizin amınıza koduklarım. Piçler. Bir bok da anlamıyorsunuz zaten. Böyle size söyleyeyim arkadaşlar. O piçler var ya. Eğer bir keresinde erkekliğiniz olsaydı giderdiniz bunları yapmazdınız. Erkek gibi gelirdiniz. Tek sen olma. Tek sen olma. Yani adamın nasıl diyeyim, bir erkekliği olur, bir sözü geliyor Discord'da, yani insanın önüne der, der ki ben, ben senin yüzüne karşı diyorum. Sen böylesin. Sen böylesin falan falan der. Bunlar korkaklar edit yapar. Salak salak şeyler der falan eder. Yorumda sıfır nokta sıfır yaş diyecek kadar veletlik yaparsınız. Başka bir şey yapmazsınız. Ben zaten Prime çektiğim dönemlerde sizin gibi benim arkamda edit yapanlara yok. Ben sizi cezanızı çekmek için siktiğimin amlarını ben zaten mesela eskiden TikTok'tan götürüyordum. Evet, bir videodan videoları TikTok'tan götürüyordum. Bu da herkesin belli oluyordu abi. Ne fark eder ki? Belli oluyordu. <laughs> Ben kendim zaten onu koyuyordum. Belli oluyordu. Sana gelmiş diyor ki primci, pe böyle böyle. Abi ne primci ya? Sen yemin veretsin yete. Pi veretsin biliyor musun? Ne, ne alaka amına koyayım ya? Ne alaka ya? Sö söylüyorum ne alaka? Primci. Ne? Ben kimden prim kastım pa? Piç söylüyorum ben kimden prim kastım? Ben, ben kimden prim kastım oğlum? Yavaş yavaş zaten kendim videolar editlemeye başladım. Başladım dört K falan izlenmeye. Ben kimden prim kasıyorum? Söylesene abi. Herkesin paylaştığı videoları paylaşıyorum. Herkesin paylaştığı videoya mı da prim diyeceksin ya? Yok amına koyayım. Siktirin gidin prim. Yok be ne? Primci böyle böyle. Salak salak editlerle ben mesela e, <clears throat> uğraşmıyorum. Senin gibi geri zekalı değilim. Arkadaşlar neyse bugünkü videomuz bu kadardı. Artık yani ya yetenek geri zekalılığından da konuştuk. Yeter sana bir laf demezdim ama bu eski korkaklığını bir topla öyle başla. Sağ olun arkadaşlar.